Thermal Attack. Isı haritasıyla şifre çalma. Gelin bir bakış atalım. Fiziksel klavyelerde veya dokunmatik ekranlarda parmakların bıraktığı ısı izlerini analiz ederek şifreleri ve diğer hassas bilgileri tahmin etmeye dayanan bir yan kanal saldırısıdır. Özellikle ATM'ler, dizüstü bilgisayarlar, kapı şifre panelleri ve pin klavyeleri gibi fiziksel tuş girişlerinin olduğu alanlarda kullanılır. Parmaklar bir tuşa bastığında vücut sıcaklığı nedeniyle kısa süreli bir iz bırakır. Termal kameralar bu izleri tespit ederek yazılan şifreleri veya metinleri tahmin edebilir. Thermal Attack nasıl çalışır? Buna geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın. 1. Şifre girme anının kaydedilmesi. Kullanıcı klavye üzerinden tuşlara basmaya başladığı an vücut ısısı klavyenin üzerinde bir süre kalır. Isı izlerinin süresi ortam sıcaklığına, yüzey türüne ve kullanıcının parmak sıcaklığına bağlı olarak 30 saniye ile 1 dakika arasında değişebilir. 2. Termal kamerayla veri toplama. Saldırgan hedefin giriş yaptığı cihazı bir termal kamerayla izlemeye alır. Klavyeye bastıktan sonra hangi tuşların daha sıcak olduğunu belirlemek için kamera kayıtları analiz edilir. 3. Isı dağılımına göre şifreyi tahmin etme. Basılan tuşların sıcaklık seviyesine ve zaman içerisindeki soğuma hızına göre hangi sırayla basıldıkları tahmin edilir. Daha sıcak olanlar son basılan tuşlar, daha soğuk olanlar ise daha önce basılmış olan tuşlar olarak belirlenir. 4. Yapay zeka ve makine öğrenimi ile otomatik belirleme. Yapay zeka destekli yazılımlar termal görüntüleri işleyerek şifrelerin veya pin kodlarının otomatik olarak tahmin edilmesini sağlar. Araştırmalar düzgün bir termal görüntüleme ve yapay zeka analizi ile %80'e kadar doğru tahminlerin yapıldığını göstermektedir. 2017 yılında yapılmış olan bir araştırmaya göre 30 saniye içerisinde analiz edilirse %60 oranında başarıyla tahmin edilebildiği gösterilmiştir. 2022'de yapılan bir başka çalışma ise thermal imaging ve yapay zeka ile ATM şifrelerinin %86 oranında doğru tahmin edildiği ortaya çıktı. Konuyla alakalı tehlikeler nelerdir? Nasıl korunabiliriz? Bu konuyla alakalı daha fazla bilgi gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, arkadaşınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.